Merhaba değerli takipçilerim, danışmanınız Aytaç Senlik. Kalp damar sağlığı neden önemli arkadaşlar? Akşamları bacaklarınız şişiyor mu? Ayak tabanlarınız ve ayaklarınız şiş mi? Ayak bileklerinizde lekeler var mı? Bunlar damarlarda ödemin, yani tıkalı damarların duvar çeperlerinde oluşan sıvının işareti olabilir. Ödem kan dolaşımını olumsuz etkilediğinden adeta ağrısı ve kas kramplarına neden olur. Herkes felcin ve kalp krizinin kolesterolünün tıkattığı damarların bir sonucu olduğunu bilir. Kardiyovasküler hastalıklar ne var ki çok az kişi bulunan buzdağının sadece görünen kısmının olduğunun farkındadır. Tıkalı damarlar tedavi edilmez olduğu varsayılan her 10 kronik hastalıktan 9'unun sebebidir. Baş ağrısı, tansiyon oynamaları, eklemlerinizin ağır ve yükünü taşıyamaz, boynunuzu neredeyse döndüremez ve eğemezsiniz. Akşamları bacaklarınızın, sabahları ise yüzünüz şişer. Kulaklarınız çınlar, elleriniz, parmaklarınız hissizleşir, ayaklarınız hep soğuktur. Görme bozukluğu başlar, hafızanız kötüdür. Hiçbir şeyi yapmak için enerji bulamazsınız. Çoğu kişi bunu yaşlanmak olarak tarif eder ama bu doğru değildir. Damarların neden %90 oranında sağlığından sorumludur? Kolesterole ek olarak damar çeperlerine başka ne depolanır? Sağlıksız damarların 4 bariz ve 7 gizli belirtileri, damarlarınızı evde kendinizi güvenli bir şekilde nasıl temizleyebilirsiniz? Bize ulaşın, kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum.